<coughs> Şimdi şu anki fiyatı Mondial Drift'in 60, hadi en baba 80 bin de. <coughs> O motorun piyasası sıfır zaten şu an 45-50 de benim altındaki motor.
Ruhumun ikiziymiş, bu tuttuğum ellerinin iziymiş.
Onu alırım. Ama 2023 almam öyle bir drift biliyorsun. Kronik arızası falan varmış 2000 şey olduğu için.
Ecel gibi çağırıyor kabuslar beni, gittiği gün için mi?
Eski model alacağım.
Ne güzeldi kokun üzerime sinmiş, alev almış içim yana yana dinmiş.
2021 model. Onun kronik arızası daha da azdır. O da düşünüyorum belki yeter bana ya.
Düşkünlüğüm deli gözlerine, azabım inci gibi dizilmiş. Ölümle yaşam arasında bir çizgideyim, onca lafın arasında küfür gibiyim.
Bundan sürekli ehliyet kullanıyor geliyor.
Sanırım bitti, barışamayız bundan sonra. Koca yılı nasıl bir anda nasıl sileyim?
Motorun yağı motor kullanmışlar.
Yine yakama yapışır mı mesafelerin?
Daha yeni başladım ben motora çok
Canımı kimseler acıtamazdı senden fazla.
Çok az motor kullanıyor ama böyle motora geldim. Ama motor yok.
Abi geldiler abi.
Yani sorun mu? Ne yapıyorsun abi?
Abi geldiler abi.
Tamam.
Sakin ol lan. Lan gel.
Ne haber güzel?
Ne yapalım abi ya? Ne var ne yok?
YBR aldım ben de.
Ha?
Üf be, amanate bak bebeğim
YBR aldım.
Güzel abi ya.
gibi.
Kaç aldın?
Ihtan bak lan, kimse
7 aldım.
57'ye.
görmesin.
Ama 2009.
Ucuz abi gene.
He?
Nereden aldın?
Şey, bir de temiz bir çocuktan aldım ya. Bekir diye bir çocuktan aldım.
Vallahi ben de düşünüyorum da polisin gözüne çok batıyor diye almıyorum ya.
Vallahi ben kullanıyorum hiç hala daha salı günü aldım.
Öyle abi. Ben de ehliyet kursuna gidiyorum.
Evet, güzel mi diyor? Kaç para yazdın lan kuzen?
Vallahi 9'a yazalım. Ben indirime yazalım. Normalde 13 mü 14 mü ne diyorlar?
10 lira mı yazdın?
9.
Yok, iyi yazdınız.
Benim arkadaş 15'e mi 16'ya mı ne yazmış? Kanki dedim gel benim ehliyet kursuna, boş oraya gitmedim. Sonra oraya iptal ettirmiş. Benim oraya geldi şimdi. Şimdi sağlık dersi bitti filan. Öbür ders de bitti. İşte direksiyon dersi filan verecekler ya.
YBR'ye de alışıyorum ya, süreyim dedim.
Güzel kasa. <laughs>
Tamam tamam, görüşürüz.
Ben de bunu değiştireceğim. Mondial Drift'e alacağım ya.
Ha güzel, onlar da güzel.
İşe başla. Ama 2021 model alacağım. Yeni kasalar çok kronik arızası varmış.
O zaman öyle yazdım ha. Tamam. Bir araştır öyle.
<clears throat> Gökhan abiyle çok konuşmuyorum bu aralar.
Al al.
Ya, kavga ettik. Durduk yere bak. Ben yöneticiyim ya o grupta. Ben dedim ki abi dedim yani bir şey yapacaksan benim de haberim olsun. Şimdi orada 3 kişi yönetici. Gökhan abi, Sude, ben. Yani bir iş yapıyorsun o grupla alakalı.
Söyle kim?
Ya bana ya da ya bir tane Gökhan abinin tanıdığı.
Nerede oturuyor?
Onu çok bilmiyorum ya, Gökhan abi biliyor. Neyse abi böyle bir şey yapıyorsan en azından benim de haberim olsun. Ben de orada yöneticiyim dedim. Sonra benim haberim vardı filan diyor.
Ha bir tane kız var, iPhone'la çekilmiş fotoğraf. O mu?
Hı hı.
Ha tamam.
Ah. <clears throat> Öyle işte. Ben de kameraya kayıt alıyorum kursa gidiyorum diye.
He hadi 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 görüşürüz.
<laughs> Kayıtlar, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ne yapıyor ya? <laughs>